Ben Alparslan Turan, Domaniç Kayıboyu Kültür Dernek Başkanıyım. Bugün Domurköy Mızıkçamı'nı sizlere anlatacağım. Domurköy Mızıkçamı, Osman Gazi'nin beşiğinin kurulduğu bir çamdır. Osman Gazi, Osmanlı Devleti kurulan Osman Gazi, Ebe Çamlığı'nda doğmuş ve nenesi Haymana tarafından Domurköy'de Mızıkçamı'nda beşiği kurulup mızıklama yavrum mızıklama diye beşiği sallanan bir ağaçtır. Domurköy Mızıkçamı 1987'ye kadar yaşayan fakat bir rüzgar sonucu göçen ve tarihi araştırmalar yapıldığında 1985'te İstanbul Üniversitesi'nden görevliler geldiğinde buradan alınan damar sayılarının aslında 1600 yaşlarında olduğunu fakat 743 yaşının tespit edildiğini ve aynı zamanda bu ağacın çapının 1,55 olup çevre çapının 4,70 olup boyunun 11 metre olduğu tespit edilmiştir. Bu ağaç bugüne kadar nasıl yaşadı dersek buna köylüler şu cevabı veriyor genelde. Mızıkçamı bizim için değerli bir ağaç. Bu ağaca dokunan değişik rahatsızlıklar yaşar. Bir amcamız buradan odun götürüyor, akşam evi yanıyor. Bir amcamız buradan gozalak götürüyor, akşam bacası tutuşuyor. Ve İstanbul Üniversitesi'nden gelen hocalarımızdan birisi buradan bir dal götürdü. Ben o zaman 13 yaşındaydım, buradaydım. Ve hocam böyle böyle bir durum var, rahatsız olursun falan dediğimde ciddiye almadı ama bir sene sonra geri geldiğinde ben gene buralardan, ben bu köyün çocuğuyum. Ve sen gene burada mısın? Bak seni şahit tutuyorum, bu odunu bırakıyorum dediğini gördüm. Niye bırakıyorsun? Ya ben bu odunu götürdüğüm günden beri psikolojik midir, rahatsızlık mıdır bilmiyorum. Çoluk çocuğumda hiçbir huzurum yok deyip ağacı geri bıraktığını gördüm. Peki bu ağaç o zaman zarar veriyordu, şimdi veriyor mu? Hayır. Şu anda bu ağaç artık misyonunu tamamlamış ve koruma altına alınmış ve ziyaretçilere açılmış bir yer.